Buyur Zekeriya dayıcığım, senin derdin neydi?
Kısırlık.
Ya atma, yalan konuşuyorsun, doğrusunu de.
Prostat, prostat.
O kolay ama 50 liranı alırım. Dal geç bakayım.
Efendim siz aynen şu taşı kolye yapacaksınız. Boynunuza asacaksınız. Fakat canlı renkler giyin. Bak ikisi böyle olduğu zaman kayboluyor bunların arasında. Bunu farklı tişörtler giyin. Kırmızı giyin, pembe giyin. Canlı canlı enerjik olur böyle. Enerjiniz yükselir. Her şey çok güzel olur. Kısmetiniz açılır. Gerçekten kısmetiniz açılır. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Peki bunlar ne zaman olacak?
Peki ne zaman olur bunlar? Ne zaman olur? 3 dolunay geçecek. Ondan sonra ilk güneş tutulmasında o size böyle yarinizi, manitanızı alacak getirecek o güneş tutulması. Hadi bakalım.
Peki bu adamın benim kısmetim olduğunu nereden bileceğim?
Nereden anlayacağım? Nereden anlayacağım? Bunu daha önce ben hiç düşünmemiştim. Nereden anlayabiliriz ki? Gözyaşlarından. Sizi görünce buradan böyle damlacık damlacık süzülecek, onlar akacak sizi görünce aman yarabbi diyecek, koşaraktan gelip sarılacak size. Hadi bakalım koşaraktan.
Allah yaşadım. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Hadi koşarak, hadi bakalım.
Sağ olun.
Hadi gel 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 sen de otur gel.
Ablalarım, abilerim inanmayın buna, bu şarlatan ya. Sebze meyve yiyin, beyniniz açılır ya.
Ne oluyor ya?
Olur ya. Böyle cahillik mi
Hey!
Şarlatan bu ya.
olur ya? Bırakın
Ne oluyor?
İnanmayın ya.
Hey!
ya.
Hey!
Vallahi inanmayın.
Hey! Ne oluyor?
Söylüyor, kandırıyor kardeşim.
Ne oluyor?
Harbi diyorum size ya.
Hey, ne oluyor? Ne oluyor bu nümayiş be ya? Ne konuşuyorsun lan Norveç fıçısı? Ne konuşuyorsun? Kendisi orada iki çay satamayan gelmiş bana burada ticaret mi öğretiyor şu anda? Ya sen Üzeyir, sen ha? Hemen doğru karpuzların yanına gideceksin. Onlara böyle şırıngayla suyu basacaksın ki şişsinler. Onlar kilosu fazla gelsin. Hadi bakalım.
Tüh, yok. Vallahi billahi yok öyle bir şey ya.
Bana burada ticaret... Yürüyün gidin lan buradan! Yürüyün gidin! Vallahi kafanızı patlatın. Ay taşlar. Taşlarımız var. Her türlü olaya karşı hepimiz relax oluyoruz. Hiçbir şeyimiz kalmayacak şimdi. Bunların hepsi unuttuk, geçti gitti. Neyin var? Neyin var senin Allah'ını seversen? Neyin var senin?
Prostatım var.
Prostatı mı var? Sadece o mu? Allah, para makinesinin bile kafası gitti ha para saymaktan. Hayır inşallah, ne oluyor ya? Ne oluyor?
Cuma kardeşim hayırlı işler olsun.
Merhabalar.
Bak sana ellerimle yaptım.
Selamlar.
Spesiyel meyve suyu.
İsmail, parayı taştan çıkaracağım diye boşuna dememiş atalarımız be ya. Vallahi ben geç uyandım bu işe. Çok para yapıyor bu taş işi, çok.
Usta hani bir laf var ya, taşı sıksam suyunu çıkarırım diye. Sen bu işin suyunu acayip güzel çıkardın ha. Yalnız şu Erkan'la alakalı konu ne olacak? Ben ona bir takıldım, sormak istedim sana.
İsmail, benim olduğum yerde bundan sonra sen konuşmayacaksın, tamam mı? Bundan sonra benim olduğum yerde sadece para konuşur. Para da bende olduğuna göre sadece ben konuşacağım. Ona göre ağzını açma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.